Merhabalar herkese. <laughs> Ay sesim değişti şimdi. Şimdi bir dakika, kendimi biraz çekip. Şimdi yeni uyanmadım. Ben çoktan uyanmıştım. Belki bir saat oldu. Ama çok istediğiniz okul vlog geliyor bugün. Yani çok istediğiniz derken iki kişi istedi. Biri arkadaşım, biri de tanımadığım biri bu arada. Onu da katarım buraya. Neyse. Bugün ne yapacağız? Kısa özet geçeyim. Bugün cuma. Bu arada hayırlı cumalar. Ben bugün nöbetçi olduğum için video çekebiliyorum. Onun için video çekebiliyorum işte. Sizin için okul vlog çekeceğim. İzleyin, beğenin, işte bir şeyler yapın. Bir dakika durdurayım. Böyle bir şey konuşmayayım. Şimdi ben saat 6'da uyandığım için yüzümü sabunla yıkadım. O tamam. Ama şarjım az işte, sorun o. Şarjım 85. 100 olması lazım. O 100 olmuyor. İşte öyle. Ben üstümü giyince sonra yine çekeceğim, tamam mı? Şimdi üstümü giyince. 1, 2, böyle. Evet, hazırlandım ama yaklaşık bir 20 saat falan. Bir dakika bakayım. Evet, 20 ya da 30 dakikadır hazırlanıyorum yani maalesef. Çünkü yazmamı bulamadım. Sonra bu armamı arıyordu. Sonra buldum. Ablam dolabındaydı. Neyse. Şimdi bakım yapacağız. O yüzden farklı bir odaya geçeceğiz. Ama ilk önce bakım eşyalarımı alayım. Ben kipriğimi kıvırtıyorum. Tamam, kıvırıyordum. Bir dakika, bir şey yapacağım. Ben kipriğimi kıvırtıyordum. Sonra bir dakika. İşte kıvırıyordum. Ve kipriklerim böyle hep azalmaya başladı. Şöyle yapınca böyle 5-6 tane geliyordu tam. Ben kiprik kırpmayı bıraktım çok şükür. Ama bilmiyorum, belki yine yaparım yani. Çünkü güzel bir şey sonuçta. Şimdi eşyalarımı alıp, eşya dediğim de 2-3 bir şey yani. Artık hiçbir şey yapmıyorum. Sadece yüzüme krem süreceğim. Glossum patlamış. Dişim fırçalamışım. Şimdi dişimi fırçalayacağız. Çorabımı bile giymedim. Uf, nasıl da fakir yeri ya. Şimdi bekleyin. Bugün ablam okula gelmeyeceği için ben ablam ne zaman okula gelmezse okula geç kalıyorum. Niye? Çünkü başımı duran biri yok. Geç kalkıyorum falan. Ya kendime göstereyim. Bu yazma buraya geliyor, nefret ediyorum. Şimdi ilk önce bunu süreceğim. Bir de elimin yanlış onu göstereyim. Bakın 1, 2, 3. Çok kötü. Bir de yüzüme de geldi ama o geçmiş sanırım. Ay buraya çok sürdüm. Ay ay. Bunu yapıp yok yani. Yapıyorsa. Güzel olmazsa keserim.
Şarkı olmadan hiçbir şey olmuyor. Şimdi nasıl süreceğim ya? Keşke şey yapmadan önce sürseydim de. Neyse. Yazmamı. Okey, bu tamamdır. Tamam. Annemin yeni aldığı rimeli kullanacağım. Ay yüzüm kızardı. Kirpiklerim bir şey oldu. Neyse. Annem yeni aldığı rimeli kullanacaktım ama sonra dedim ki niye kullanayım, akar falan. Onun için içinde vazelin olan vazelin var sadece. Annem zaten bunu yeşilini ay turuncusunu almış işte. Aynen bak. Yapayım şimdi. Kipriğimi kaldıramayacağım. Okey. Ay hep dökülmüş. Hep aralarında boş. Bak burası oldu ama burası olmuyor. Burada bir sorun var ya. Hiç kalkmıyor burası. Çok sinir bozucu. Glossum burada kalmış. Çünkü patladığı için ben poşete katmıyorum. O kadar patladı çünkü. Neyse. Ama yine okula götüreceğim. Bunu da sürelim. Olmazsa olmazımız. Versin ya. Sürdüm. Ya buram niye böyle gösteriyorum? Ha, şurada. Şunu geç kalmayacağım. Saat kaç? 7:50 geçiyor. Ve daha çorabımı giyeceğim. Ayakkabımı temizlemek için ıslak mendil aldım. Elime yağ sürecektim. O yağ nerede bilmiyorum. Boş ver. Kantorjen yağı. Nasıl oldum canlar? Hiçbir şey değişmedi çünkü hala güzelim. Islak mendil çalacağım. Şimdi yani ben video çekeceğim için diyorum ki şarjım azalırsa şarj aleti getir. Ama belki orada rezil olmak istemiyorum. Bizim sınıfa katarım o zaman. O zaman da öğle arasına katarım. Ama öğle arasında daha çok şey çekeceğim. En çok öğle arası önemli. Düşüneceğim ama götüreceğim yani. Yani. Niye götürmeyeyim ki? Allah, video çekiyorum sonuçta. Ama çorap giymedim hala. Çok tatlış bir çorap giymek istiyorum. Her zamanki gibi. Başka yapayım.
Hiçbir şey götürmüyorum. Ha, biraz kendim hakkında bir şey anlatayım isterseniz. Ne anlatayım? Ha, YouTube'a nasıl başladım? YouTube'a nasıl başladım? Ben küçükken de çekiyordum. Kuzenim, ben, ablam falan. Ama sonra hepsini sildim. Niye? Niye diye sorarsanız yani büyüdüm çünkü yani. Sonra dedim ki bu ne aptal şeyler. Sonra sildim. Ama silmesen daha iyiymiş. Yükleyip silebilirdim. Sesim çok değişik bir şey oluyor. Ama benim sesim normalde böyle değil. Çok psikolojim olsun. Orada sıkılırım diye yanıma bir tane defter aldım. Böyle karalarım. Kitaba gerek yok. Okumuyorum zaten. Yani bir aydır çantamda bu var. Bu. 3 kere bitirdim. 3 kere dedim, 2 kere gösterdim ama bu şey. İşte ha. Bu arada Roblox açısında bir tane biri. Ben dedi ki abla videon çok güzel. Şey çeker misin okul vlog. Ay ben bir havalara girdim. Sonra tabii ki de çekerim yani. Niye çekmeyeyim ki? Bir benim arkadaşım. Ha evet bak asıl konu buydu. Sonra ben çekmiyordum yani. Sonra 8. sınıfta arkadaşım dedi ki niye YouTube videosu çekmiyorsun? Ben de yani böyle dedim ki çekeceğim falan ama o zamanlar şeyim olmadığı için. Onun ismi neydi? Telefonum yoktu o zamanlar benim. Yani o yüzden çekemiyordum ama bu sene telefonum olduğu için bol bol çekeceğim. Şimdi kolyemi takalım. Bebişim. Arkadaşım da maşallah çok destek oluyor. Ciddi anlamda yani. Bütün dünyaya gösteriyor videolarımı. Bana bayağı destek oluyor. Çok sinirli. Kapalı ama en kötü yanı topuzun her dakika açılıyor. Bakın. Topuzum <laughs> açılmış, o kadar uğraştım ya. Neyse topuzumu yapıp geliyorum. Sonra çorabımı giyeceğim. Sonra yolda giderken çekerim. Bu arada dövmem nasıl? Bu arada elimi gösterdim. Bura, bura, de şura. Şimdi ben hazırım ama kardeşim hazır değil. Onu bekliyorum. Bu arada yürümüyorum. Bahçemizde yürüyorum yani. Kardeşim gelince onu çekerim. Ünlüyüm işte, böyle YouTuber'lar gibi video çekiyorum. Arkadaşlar şimdi okula doğru gidiyoruz. Kardeşim burada. Gözüküyor mu? Evet, çok tatlı kendisi. Futbolcu, Fenerbahçeli bir şeyler. Ben Fenerbahçeliyim. Şimdi çok ses geliyor değil mi Esra?
Evet.
Bugün maçın mı var?
Evet.
Bir şeyler söylesene.
Yok yok. Gerek. Zaten yemek.
Arkadaşlar biri bir şey düşürmüş.
Ne vlog çekiyorum.
Tamam var ama çekmeyeceğim.
Okula vardık ama kardeşimi bırakacağımız için arkadaşımın kendi yüzünü göstermek istemiyor çünkü çok güzel nazar değmesin diye. Bu kardeşimle bir şeyler yapıyorlar işte. Bir tanesi benim kardeşim var. Yani <laughs> kiracımız. Yolda karşılaştık. Havalı havalı yürüyorduk. Şimdi geldim. Bakın ya nöbetçiyim şimdi. Şimdi ben bir saattir böyle video çekiyorum şu an, tamam mı? Ama hiçbir yerde yer yok. Sonra telefon yasak olduğu için gittim. 3 kere şeye gittim. Lavaboya, orada çekmek için. Yine olmadı. Hiçbir şey yapmıyorum. Sabahtan oturuyorum. Arkadaşlar şimdi zil çaldı. Yüzünü kapat göstereceğim çünkü. Akşam yanıma geldi. Hiçbir şey yaptırmıyorum. Sabahtan ben boş boş oturuyorum. Sıkıcı. İnşallah bir sürü iş verirler ya. Gelen geçen de dersten kaçmış bu arada. Neyse kapatıyorum. Şimdi ben lavabodayım. Böyle kendimi göstereyim. Çok sıkıldım. Hiç kimse bir şey yaptırmıyor oğlum. Yani sıkıcı. Oh no. Ben müsait bulduğum her anı çekmeye çalışacağım tabii ki de. Siz de izlemeye devam edin. Zaten izleyeceksiniz. Rock and roll baby. Şimdi ders programlarımı dağıtıyorum. Son bir. Şimdi hepsini bıraktım. Şimdi gidiyorum salak salak veletlerle uğraştım yani. Bir dakika böyle. Şimdi kapatıyorum, belki hocalar gelir. Görev başarılı, başarılı. Şimdi ben oturuyorum. Lavaboda. Şöyle. Hello. Çok güzel. Size çorabımı göstermiştim. Bu benim çorabım. Böyle giydim. İşte. Okundum. Ben burada nöbetçiyim. Bakın dışarısı gözüküyor. Işık biraz şey. Evet. Oturmuşum çantam burada. Şimdi bahçedeyiz. Bahçedeyiz. Arkadaşım dedi ki gel bahçeye gidelim. Ben ki hayır. Sonra dedim ki neyse sen çok ısrar ettiysen gel gidelim. Yalan söylüyorum. Arkadaşlar her saniyesi video çekmek için lavaboya geliyorum. Ama şey aslında çekebilirim yani ama ben utanıyorum. Utanıyorum yani bak tam açacağım tamam mı? Böyle yaparım tam konuşacağım. Şey ablalar falan geçiyor ben utanıyorum. Bilmiyorum mesela. Böyle bir şeylerden bahsederiz. Şimdi ne oldu? Olay oldu. Bir tane veli gelmişti. Bir tane kızı şikayet etti. 5 kere aynı sınıfa girdi. Böyle dedim hocam şunu çağıralım, hocam bunu çağıralım falan. Hocam artık dersi sordu.
Elime bak ya. Uf, yanıyor şurası. Bura bir de bura yanıyor. Böyle dans ediyorum. Ya şey. Şu an sınıftayım. Herkesi göstereceğim. Melek hariç. Şimdi başlıyoruz. Şimdi göstereceğim size. Bu Şevval. Bu Sevim. Bu Tesnim. Bu Amine. Bu Ayşegül. Yatışıyorlar. Sizi çekmiyorum. Aa, Esma.
Çek götürün çek.
Ha.
Abone olun.
<laughs> Evet, onların dediğini yap lütfen. Bu Nur, bu Esma, bu da Melek. Aa, ama onu göstereyim.
Seslerimizi kaydedecek mi salak?
Evet.
Lan kapatsana, salak salak konuşuyor.
Bu da Ayşe yatıyor.
Hayvan herif.
Bu da Meram, neyse. Bu da Elisar, her yeri temizliyor. Allah razı olsun. Bunların hepsi Esra ile Feride'nin. Söylüyorum. Uf, çok sıkıyorum. Son bir ders kaldı. Bir ders. Şu an 7. ders. Bu küçük veletler de burada. Güzelim. Şimdi <laughs> okuldan çıktık. Çok sıcak yüzüm. Şimdi arkadaşlar okul bitti. Şimdi arkadaşlar okul bitti. Ama şöyle bir şey var. Ben bir saattir yürüyorum. Gözüm açıyor. Ve ayrıca ayaklarım koptu. Böyle video çekemiyorum. Kapanış değil bu. Eve gidince kapanış yapacağım tabii ki. Günü özetleyip kapanış yapacağım. Herkesin yaptığı gibi.